Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapıyoruz Aynur?
İce Scream bir horror oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz Ramazan'da hiç, çok yorgun olduğumuz için biz hiç video çekemedik. Ama arkadaşlar e, Ramazan iki gün kaldı. Şimdiden herkese Ramazan bayramı
Kutlu olsun.
Evet arkadaşlar. Evet, bugün ne oynayacağız Aynur?
İce Scream bir horror.
Evet arkadaşlar bugün e, şey e, biraz değişik bir oyun tarzı deneyeyim. Normalde hep eğlence dolu şey oynuyorum. Bugün de korku oyunu oynayacağız. Hem play diyelim. E, arkadaşlar, ay arkadaşlar pardon.
Bu arada arkadaşlar hayalet modunda oynamıyoruz.
Evet arkadaşlar hayalet modunda oynasak bizi rot göremiyor. Ama biz normalde oynayacağız. Ekstremde oynasın. Eğer arkadaşlar bu videoya yirmi arası yirmi like gelirse ekstreme deneyeceğiz arkadaşlar, değil mi?
Evet.
O zaman hadi başlayalım. Oyun hakkında hiçbir bilgimiz yok, bakalım. Evet. Evet, neymiş? Ya. Bu ne? Window. Interact. Bu kim? Bunun kafasına ne olmuş la? O bir tane çocuk. Şu abinin kafasına ne olmuş arkadaşlar? Kafasını yemişler.
Arkadaşlar size Ice Cream'le Ice Cream'le alakalı bir anımı anlatayım arkadaşlar.
Oh!
Ee, biz hep ben baba tarafındaki kuzenlerimle beraber hep e, kuzenimin babasının telefonuyla beraber Ice Cream'lerin e, en zor bölümünü oynardık arkadaşlar. Sonra da oyunu bitirip bitirip kendi kendimize gerçek hayatta Ice Cream oynardık ve çok eğlenirdik.
Evet arkadaşlar, onun da gerçeğini gelmek istiyorsanız. Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi pis rot. Az önce gördüğünüz gibi çocuğu ne yaptı? Tabii dondurdu.
Dondurdu.
Benim oyun hakkında hiçbir bilgim yok ama aynı biraz çok var gibi gözüküyor.
Evet arkadaşlar, ben birkaç kez oyunu bitirdim.
Şimdi ne diyor? Rope. Rope ne? Aa, bu ne? Smoke.
Halat arayacaksın.
Ha, bu mu?
Evet.
Rope. Alalım bakalım. Hadi çıkalım. Çıkılmıyor.
Camdan atlayacaksın.
Window interact. Bismillah. Window. Aşağı atladık. Allah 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 Allah. Ne oldu? Aa.
Bak seni gördüğünde kulübenin içine gir.
Aa. Bu kim ben? Cebindeki şey ne?
Harita.
Aynı arkadaşlar oyunu galiba ezbere biliyor. Onu da anlamış olduk.
İki yıldır oynamıyorum ama bazı yerlerini hatırlıyorum.
Tamam şimdi e, şey yapalım.
Kulübeden çıkmamalısın.
Ee, şimdi çok önemli bir yerde. Onun en uzak olduğu yere gittiğimde gelmeliyiz. Bak kesin şurada şu anda. Arkadaşlar şu anda şurada olması gerek. Bakın gelir şimdi belki. Ee, birkaç dakika burada bekleyelim. Arkadaşlar hiç emin değilim. İlkten de ölmek istemiyorum. Çok korkuyorum. Ama arkadaşlar ya bir tarz olsun diye oynuyoruz. Yani
O zaman arkadaşlar açıldığında gelelim.
o zaman hadi arkadaşlar açıldığında gelelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi hemen arkadaşlar çıkalım kulübeden. Bakıyoruz. Gizemli Rod ileri. E, Bismillah. Oh.
Kimse yok içeride. Bak donmuş kafesi.
E, Rod nerede ya? Ha, şu Rod.
Gitti o.
Nereye?
Haritadan bir yere gitti ama gitti, burada değil yani.
E, M K alışımı.
Haritaya bak bir.
Bol. Ne? Playground'a gidelim bir. Gidiyoruz. Evet. Next stop playground. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bu oyunu bazı yerlerden gördüm. Evet geldik şimdi. Evet carımız geldi carımız. Karabağ. Evet arkadaşlar. Bura nere be? Neyse. Bakarız. Selamünaleyküm. Hı? Orada. Pis çocuk Rod. Pis çocuk. Bismillahirrahmanirrahim.
Geliyor şu an.
Gördüm. Allah'ım bismillah. Nerede?
Geliyor, seni geliyor. Seni almaya geliyor.
Nereye? Beni gezmeye mi götürecek? Yeah.
Ya hayır, kaç kaç.
Bekle buna fake atacağım.
Kaç, seni yakalayacak.
Arkadaşlar ee, ben
Oyun daha da korkunç olsun diye koşmuyor. Seni trolleyip yavaş normal normal yürüdüğünü sanıp aslında seni yakalamaya geliyor.
Arkadaşlar ben oyunun sesini kapattığım için e, ben bunun bana doğru geldiğini anlamıyorum. Hemen açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar sesi açtım şimdi arkadaşlar. Heyecan başlıyor. Evet. Evet. Bu arada arkamızdaki şunu açalım bir ya. Açalım. Evet hemen açalım arkadaşlar. Aa, aa ne? Fill petrol şey. Ha, burayı petrol dökecekmişiz. Anlamış olduk.
Evet anladık.
Bismillah.
Rod. Burada mısın?
Arabasının içinde olabilir, dikkatli ol. Fark ettin mi?
Ne?
Geldiğimiz yere tekrardan geldik.
Evet.
Sen mi döndün?
Bismillah. Rod. Adam sen çıkarsın ortaya.
Şimdi bir karşına çıktı mı?
Aha orada. Gel pis çocuk. Arkadaşlar işte korkuyor ya bebek. Ay bismillah. <laughs>
Biz sus sesini dinleyelim.
Senin beynini nereye koymuşlar o küçük büyük kafanda? Sen beynini çalmışlar bunun. Ya anlamıyorum arkadaşlar işte. Beyin olmayan pis kız. Ne kız be? Şimdi o taraftan gelecek. Ben buradan onu trolleyeceğim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yakalama sesi çok korkunç değilmiş. Yer değiştirelim.
Ne yer değiştireyim bak.
Başka bir yere gidelim.
Dur hele. Ay beni gördü. Kaçmam gerek. Arkadaşlar şu anda acayip yere girdim. Beni buldu mu kesin beni dövecek. Ağlatacak beni. Allah'ım bismillah. Rod gelme. Rod ben burada değilim. Nerede bu?
Kapat kapını, kapat. Ne oluyor ya?
Bu kesin bizi dövecek abi kesin. Ha gördü. Gel lan, yemiyor mu? Yemiyor mu oğlum? Gelsene. Hadi gel. Yemiyor mu?
Arkadaşlar bana göre sen Fatih ile çek, ben iyice korkmaya başladım biliyor musun?
Ya nesinden korkuyorsun bu beyin olmayandan ya? Bir büyük kafası var. Bir parçasını yemişler. Evet arkadaşlar.
O da beyni.
Ama yazıktır, beyinsiz demeyelim. Onun da bir beyne sahip. Kardeşim. Ya Rod ben sana küstüm ya. Arkadaşlar gelmiyor bu. Neyse durun. Şuna biraz kışkırtma yapalım. Sonra da videoyu bitirelim. Gel. Gel. Gel bak. Gel bak bak. Bak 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 bak. Aa, ay fake atayım dedim, ben yakalanacağım.
Bir kez bir yakalansana videonun sonunda.
Yakalansam bu beni yandırır. Kül eder beni, ateş eder. Çok korkuyorum. Şaka yaptım, ne korkması be. Biz Türk çocuğuyuz. O bizden korkacak. Fransız çocuğu. Neredesin? He? Neredesin? Seni sopayla döverim ha. Zopayla. Hele bak. Yürüyüşüne bak. Ay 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 ay. Bu ne biçim yürüyüş be?
Sanki podyumda yürüyor.
Nenem bile senden daha iyi yürür ha.
<laughs>
Arkaya mı döneceksin? Yallah kafa kafa şu an. Bismillah.
Hala şarkı söylüyor. Bak ben de şarkına eşlik edeyim mi? Hoppa gangsta.
Buna mı dans?
Evet dur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen benim günahlarımı affet. Pis çocuk ahlaksız. Yürü git.
<laughs>
Yürü git. Arkadaşlar şu kapıyı kapat. Başka bir yere kaç. Evet arkadaşlar bu videomuz burada e, bitsin. Hadi görüşürüz.
Bay bay.